Nasıl uç aldım? Nasıl uç aldım? Nasıl? Allah'ım. Oy. Hadi diğer tarafını da çekiver. Ben de burayı bayağı
Brandayı çekmesi lazım bu tarafa doğru.
Diğer tarafında bir şey yok ki onun.
hallettim.
Şuraya doğru çek de şurasını alalım şu ağacın. Ben de şurayı çekeyim.
Nereye çekeyim?
Oraya kendine doğru. Çektin mi orayı? İyice yerleştiriver.
Ondan nereye çekeyim? Arkamda hepsi.
Al. Bekle.
Tamam.
Ne oldu?
Tarafa.
Gözüme giriyor bak.
Ha?
Dal gözüme giriyor.
Zaten bir tanesi çarpmış.
Ne?
Halim ağrıyor.
Ne anne?
Dün bir tanesi bana çarpmıştı.
Bundan sonra bu aşağı bitiyor mu?
Hey, burası bitiyor.
Yukarı mı gideceğiz?
Hey.
Yeni ortam, yeni zorluklar. Tövbe tövbe, kolaylıklar diyelim. Daha kolay olacak.
Bittiyse şuraya çekiver annem, orayı da al.
Nereye?
Şuraya. Orayı da al, tamam.
Nereye çekeceğim anlamadım ki.
Şuraya, şuraya, şuraya. Şu uca.
Orayı elimizle toplasak.
Topla topluyordur.
Melis gel elimizle toplayak oraya.
Ya burayı topluyorum.
Sonra...
Topla anne, topla.
Ha tamam. Şimdi brandayı aşağı indirirsek zeytini götürüyor oraya.
Anne. Bak bu.
Alacağım hey.
Ha.
Allah için 3 tane zeytin için branda çektireceğim bana.
3 tane değil, uçları var onun.
Uçlarında 3 tane zaten.
Al işte 3 tane 5 tane. Tamam ya.
Ha?
Ama
Tamam mı?
ne yapalım?
Kedi yorgunca tamam oluyor.
Hay acıktık, bir de şöyle bir şey var. Bari enerjimiz yukarıda çok varsa ona bırakalım.
Hadi.
3 5 3 5 saçma sapan şeylere.
O uçları al.
Aldım aldım. Kucağıma dolduruyorum.
Tamam doldur. Tamam. Çekelim bakayım brandayı falan. Aldın mı orayı Derya?
Hı?
Aldın mı orayı?
İyi. Neyse hadi.
Nasıl uç aldım? Nasıl uç aldım? Nasıl? Allah'ım. Oy.
Çek.
Al şurayı çuvala doldur. Bu brandanın içinde var mı?
Evet.
Hadi.
Haydi. Haydi. Ayıklayacak mısın onu?
Hayır. Şey yapıverek doldurup şunu şuraya. Şunların içine alalım.
Şu yarım çuvalın içine mi dolduracağız paketi?
Bakarız.
Yeni çuvala mı?
Şey yapalım, şunu boşaltalım bir.
Dur şuraya benim de alsın. Sen nerede? Yağlanmış.
Yavaş
Yağmur mu geldi?
Ne?
Yağmur?
Üstü örtücüye yağmur yağmur. Çek. Al şunu doldur. Şimdi şunu şey yapalım. Buraların dipleri var.
Neyin dipleri? Geri aşağı ineriz o zaman.
Buraların dipleri.
O zaman mı temizleyelim?
Yürü temizle. Şu içini ayıkla yap.
Siz yeri toplayın o zaman ben de bunu ayıklarım.
Yok az daha. Tamam. Yerde varsa yerde var diyorsun. Yeri toplayacağım dedim. Git topla o zaman.
Hani bunların dibini topladık ya.
Şu yarımın üstüne dökülmedik. Orada kalsın.
Aynen. Gene gene aşağıya inmiyorum.
Hmm.
En son ben yaptım gibi.
Gel annem bir an önce atla gel. Ama şu şeylere dikkat edin ha. Şu çok kötü batırıyor.
Neydi lan?
Şu.
Koca diken mi?
Diyorum da.
Çünkü bunlar çalı. Pinar çalısı. Felaket bakar.
Az önce zaten orada hep onlardan vardı.
Hmm. Sen bıtırak dedin.
Çalı diyorum, dikenli çalı diyorum.
Hmm.
Çocuk Pinar'ı nereden bilsin? Ben bile bilmiyorum Pinar'ı.
Pinar çalısı işte. Felaket bakar.
Ayağımın içi diken dolu. Ama basıyorum üstüne.
Yıkılmadım ama ayaktayım.
Aşkım seni ödüllendireceğim. <laughs> Sırf var ya senin bakışın hoşuna gitmiyorsa ne yapayım? <laughs> Yemin ederim senin o bakışın çok hoşuma gidiyor.
Benim de hiç hoşuma gitmiyor ama. Yani alay ediyorum ben de ama.
Bayılıyorum. Hadi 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 hadi.
Tamam anne, ben de bunu da yapıyorum. Siz bir atarken ben 20 atıyorum ha.
Ya git Allah için ya.
Girelim mi iddiaya bak. Kaç tane var üstünde?
Bak.
Gününüz aydın olsun arkadaşlar. Selamun aleyküm. Sabahleyin başladık bakalım zeytinimize. Allah bereket versin diyoruz. Böyle böyle devam edeceğiz bakalım. İçinde karışık bunlar. Sarı ulak var, topu ulak var. Zeytinlerimiz. Bunlar yağlık olacak Allah izin verirse. Şimdi bunları seçiyoruz. Torbaya dolduracağız. Bekleyecekler bakalım. Şuna bak. Koca koca çalılar ya. Çok kurumuşlar ya.
Sıcak tepeme geçti ha. Başım dönüyor bak.
Tam şurayı toplayıverelim hadi. Of. Diken battı.
Diken nasıl?
Diken battı.
Göster.
Geriye geriye hadi. Hadi.
Bak orada delik varmış, ha dışarı gidiyor ha. Ya gel şunu topla bari, o ayakta niye bekliyorsun?
Hadi annem hadi gel, bir an önce bitsin gel.
Bir daha gene gene aşağı inmeyelim.
Gidelim.
Adama kahvaltı yazalım, soğumuştur bile o kahvaltı.
Oh. Deden ara da bari ya da anneni geliyoruz de. 2-3 şey kaldı. Onu şeye koyalım, torbaya koyalım, geliyorum annene.
Onlar da ilaç içecekler ha.
Onlar yemişlerdir.
Ben zannetmiyorum.
Burada bitti de. Yokmuş zaten de.
Ben ne dedim dün sana? Bir poşet anca çıkar dedim. Bir de bir çuval dedim bana. Hiç ayarım yok ama.
Bu annem nerede? Ha tamam, biz geliyoruz hadi. Burada bir şey kalmadı, bitti. Burada bir şey kalmadı, bitti.
Yukarıya başlayacağız artık.
Tamam tamam. Bitti mi o zeytin?
Hey, yok baba yok.
Tamam tamam hadi bittiyse
Hey, anca 10 kilo çıktı mı?
He?
Anca 10 kilo çıktı.
Ha neyse kızım ya ne çıkarsın.
Şu mu 10 kilo?
Hey.
İyi hadi.
Tamam hadi.
Ne çıktıysa Allah bereket versin.
Tamam babam hadi kapat. Şurayı torbaya toplayıp geliyoruz.
Tamam yavrum hadi hadi hadi, hadi gelin kahvaltınızı yapın ondan sonra bakarız.
Siz yaptınız mı?
Ya hazır hazır.
Siz yaptınız mı?
Yok ya siz bekliyorsunuz ne yap?
Bak ben dedim işte.
Ana beklemeseydiniz ya, yapsaydınız.
Ya oğlum hadi hep beraber yapalım.
Tamam az bir şey kaldı baba. Şurayı toparlayıverip geliyoruz.
Hadi
İlaçlarını içtilerse sıkıntı yok.
Bilemem gene de.